Borcu borçla kapatma politikalarına yeniden refah iktidarında derhal son verilecek. Devleti ve milleti borca esir etmeden, bir kuruş yeni borç almadan, bir kuruş yeni faiz ödemeden, bir tane yeni vergi ihdas etmeden, bir kuruş zam yapmadan tatlı reçetelerle milli zenginliklerimizle milli kaynak paketleri ortaya koyacağız ve bu kaynaklarımızla yatırım, üretim ve ihracat seferberliği başlatarak güçlü ve dışa bağımlı olmayan bir Türkiye inşa edeceğiz.
Burada gelecek var.
Burada gelecek var.
Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Doktor Fatih Erbakan tanıtım toplantısında ailenin önemine vurgu yaptı.
Aile müessesesinin korunması ve yaşatılmasıdır. Ülkemizin ve milletimizin geleceği için hayati öneme haiz aile müessesesinin korunması ve güçlendirilmesi için gerçekleştireceğimiz maddi kalkınma hamlesiyle aile kurumunun devamlılığına tehdit oluşturan borç, işsizlik ve her türlü ekonomik sıkıntılar ortadan kaldırılacak, ahlak ve maneviyatı temel değerlerimizi esas alan eğitim sistemi ile de ailenin manevi temelleri güçlendirilecektir.
Burada gelecek var.
Burada gelecek var.
Bizler Yeniden Refah Partisi olarak bize yakışanı yapacağız ve siyasete zerafeti getireceğiz inşallah. Kavga ve çatışma yerine müzakereye hakim kılacağız. Sadece eleştirmek ve suçlamak yerine çözüm üretmeyi esas alacağız. Kutuplaştırma ve ötekileştirme yerine kucaklama ve birleştirmeyi esas alacağız. Sadece yapılan yanlışları değil, yapılan faydalı hizmetleri de göreceğiz ve takdir edeceğiz.
Burada gelecek var.
Burada gelecek var. Yeniden Refah Partisi.